Merhaba arkadaşlar. Ayşe ablanın eğlenceli oyuncaklar atölyesine hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Çıtırcığım, Kıtırcığım sizler nasılsınız? Evet, bugün biraz talihsiz bir olay yaşadınız. Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz? Bu sabah Kıtır ve Çıtır'ı okula gönderdim. Ondan sonra ben de atölyeye geldim. Sizler için güzel oyuncaklar üzerine çalışıyordum. Saatin nasıl geçtiğini anlamamışım bile. Bir baktım öğlen saati oldu. Kıtır ve Çıtır'ın gelme saati yaklaşmıştı. Sonra bir baktım kapı çaldı. Şaşırdım. Çünkü Kıtır ve Çıtır geldikleri zaman anahtarlarıyla birlikte içeri girebilirler. Sonra bir baktım ki kapıda Kıtır ve Çıtır. Dedim neden girmediniz içeri? Meğerse anahtarlarını kaybetmişler arkadaşlar. Ben de bunun üzerine biraz düşündüm. Dedim ki Kıtır ve Çıtır'a güzel bir anahtarlık yapayım. Hem anahtarlarını kaybetmezler hem de güzel bir anahtarlıkları olur. Peki bu anahtarlığı nasıl yapacağız? Kapaklardan. Geri dönüşüm projesi yapacağız aynı zamanda arkadaşlar. Hadi gelin malzemelerimizi görelim. Malzemelerimiz 4 tane şişe kapağı, 2 tane gözümüz var, birazcık ip ve birazcık yapıştırıcı. Bu anahtarlığımızı geyiğe benzeteceğiz. Siz de istediğiniz hayvana benzetebilirsiniz. Hatta yaptıklarınızı bence yorumlara yazın. Hazır yorumlara yazıyorken de kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şimdi yapmaya başlıyorum. Bir tane karton alıyorum. Yine istediğimiz renkte olabilir. Buraya geyiğimizin boynuzlarını çizeceğiz. Ben siyah bir karton kullandığım için yine bir beyaz kalem alıyorum. Şöyle geyiğimizin boynuzlarını çiziyorum. Çizdikten sonra kağıdımı bu şekilde ikiye katlıyorum. Çünkü iki tane boynuza ihtiyacımız var. Şimdi kesmeye başlıyorum. Evet, boynuzlarımız hazır arkadaşlar. Peki geyiğimizi nasıl yapacağız? İki tane kapağı alıyorum. Bu şekilde koyuyorum. Hatta önce bunları bence birbirine yapıştırabiliriz ki kaymasınlar. Yapıştırdık. Şimdi anahtarlığımızın üst kısmı için ben ipe şöyle bir düğüm attım. Siz de bu şekilde düğüm atabilirsiniz. Bunu kesiyorum. Şöyle koyuyorum. Daha sonra geyiğimizin ellerini ve ayaklarını yapmak için kesiyorum. Şimdi bu kestiğim iplerin uçlarına birer tane düğüm atıyorum arkadaşlar.
Evet, bu şekilde yerleştirdim. Şimdi ne yapacağız? Diğer kalan iki kapağımızı da üstüne bu şekilde yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, kapaklarımızı yapıştırdık. Şimdi de gözlerini yapıştıracağız. Ve boynuzlarını da yapıştırıyoruz. Tamam çıtırcığım ve kıtırcığım, bitmek üzere, sabredin. Evet arkadaşlar, anahtarlığımız hazır. Çıtır kıtır beğendiniz mi? Çok mu beğendiniz? Teşekkür ediyorlar arkadaşlar. Artık anahtarlarını kaybetmeyecekler, eğer anahtarlıklarını kullanırlarsa. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz de böyleydi. Siz de evde yaparsanız hangi hayvana benzettiniz, hangi renkleri, hangi kapakları kullandınız lütfen bizimle paylaşın. Yaptığınız anahtarlığı Şehir ve Çocuk Instagram hesabına atarsanız bizler de görürüz. Bugünlük bu kadardı. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.